Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. La yaravne fiha şemsen ve la zemherira. Sadakallahul azim. Rabbi Zülcelal'imiz bu ayeti celilede bize baharı anlatıyor. Bahar, insanın hayatında bahar. İnsan oğlunun ömründe bahar. Nedir? Gençliktir. Bahar en verimli bir mevsimdir. İnsanın da en verimli, enerjik zamanı nedir? Gençliktir. Bu sebeple Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Seb'atun yuzilluhumullahu fi zilli yevme la zille illa zilluh imamun adilun ve şabun neşe'e fi ibadetillahi teala. Sadaka Resulullah. İnsan ömründe bahar nedir? İnsan ömründe bahar gençliktir. Cenab-ı Hak insan oğlunun gençlikteki baharını iki hususla haber veriyor. Birisi Estağfirullah. İnnehum fitye amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Sadakallahul azim. İnnehum fitye. Onlar gençlerdir derken o gençlerin iki tane hususiyeti var. Birisi nedir? İmandır. İkincisi de hidayet. Hidayet, her hususta hidayet. Hem dünyevi hem uhrevi. Hem enfüste, bizim kendi içimizde, gönlümüzde, kalbimizde, ruhumuzda, hem de kendi dışımızda. Kendi içimizdeki hidayet nedir? Nefsimizin ıslahıdır. Ruhumuzun olgunlaşmasıdır. Şeytanın kahrıdır. Nefsin arzu ve isteklerinin, hayvani duygularının yok olmasıdır.
Afakta nedir? Kendi dışımızda bütün Allah'ımızın lütfettiği nimetlerin hilafet makamında olan insanın hilafet görevini en güzel şekilde yapması için onu hayırlı hizmetlerde kullanmaktır. Hem maddi hem manevi. Bizim ömrümüzün baharı nedir? Gençliktir. Diyelim ki yaşlının baharı ne olacak? Yaşlının baharı da gözyaşı olacaktır. Kalbinin ilahi aşkla yanması ateşidir, ibadet ve taati, elini kaldırıp dua etmesi, hizmet eden Cenab-ı Hakk'ın kullarına yardımda bulunmasıdır. Beynimizin de baharı vardır, kalbimizin de baharı vardır, azalarımızın da baharı vardır. Azalarımızın baharını ne güzel tespit buyurmuşlar. مَا خُلِقَ leh, ne için yaratılmışsa azamızı o yolda kullanmaktır. Yoksa biz zulmetmiş oluruz, o nimetin küfranında oluruz. Çünkü şükretmemiz gerekir. Mesela göz nimetini ele alacak olsak, gözün baharı nedir? İbretle bakmaktır. Baktığımız eşyadan ders almaktır. Kur'an okumaktır, hayırlı eserleri takip etmektir. Rabbimizin men etmiş olduğu haramlara bakmamaktır. Ve kendimizi korumaktır. Bahar çok önemli. Şimdi dört mevsim içerisinde en kıymetli olan nedir? Bahardır. Böyle bir seferdi, bir yere gidiyorduk. Arabada bulunanlardan birisi dedi ki, böyle hava çok güzel, güneş değiyor, her taraf yeşermiş, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor, sular akıyor, bambaşka bir güzellik. Keşke dedi şu bahar bitmese, tükenmese. Hepimiz öyle dedik. Deriz ki bahar ne kadar güzel, bitmesin. Gecenin de bir baharı var mıdır? Bahar en verimli, en verimli mevsim olması hasebiyle gecenin baharı da nedir? Seherdir. Bunun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Abdullah ne güzel bir genç, bir de kalksa gece namaz kılsa buyuruyor. Seher vaktini ihya etse buyuruyor. Bunu sadece Hazreti Abdullah'a söylemiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğullarına, onun şahsında hepimize hitap buyuruyor. Gecenin baharında ne yapacağız? Gecenin baharı olan seheri en güzel şekilde geçireceğiz. Kaza namazımız varsa kılıyoruz. Sabah namazına kadar kılarız.
Ama nafile olan taatlerimizde ne yapıyoruz? İmsak vaktine kadar teheccüd namazını kılıyoruz. Düşünür insan, böyle düşünürüz. Deriz ki Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden mübarek ayakları şişinceye kadar namaz kılıyordu? İbadet ve taatlerde bir adet şekli vardır. İşte annesidir, babasıdır. Onlar yaptığı için yerine getiriyor taatleri. Bir de zevk olarak yerine getirmek. Yapmış olduğu taatten bir zevk duymak. Biz şimdi bazı yiyecekler oluyor, diyoruz ki her zaman bu taamdan tatsak. Neden? Ondan haz almışız, biz zevk duymuşuz. Bir elma ise onun zevkini alıyoruz, tadını alıyoruz. Bir portakal ise onun tadını da alıyoruz. Bu yapmış oldukları taatlerin tat ve lezzetini alıyorlar. Hepsi aynı mı? Taatlere göre farklıdır lezzetleri, haz ve onun zevki birbirinden farklıdır. Bunu alıyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yapması Cenab-ı Hakk'a olan aşkıdır, muhabbetidir. Ve yolundan gidenlerin yapmış oldukları vazifeler onlara bir zevktir. Şimdi bakıyorsunuz, cuma namazını kılıyoruz. Farzı kıldırdıktan sonra İmam Efendi çıkıyor. Bir kısım insanlarımız çıkıyor. Bakıyorsunuz bir mecburi, şer'i bir özür var, müstesna. Bunun dışında bir diğerlerine de tesbihatın sonuna kadar bekliyor ve ayrılmak istemiyor. Çünkü namazın akabinde durulduğu zaman melekler o kimsenin affı ve mağfireti için Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor, bir zevk duyuyor. Diyoruz ki biz dersimiz bir türlü bitmiyor. Dersimizde bizim üşenme geliyor. Yapmış olduğumuz vazifelerde bir üşenme geliyor. O zevkini alamamakta. Ne yapacağız? Başta hastalıklar tedavi edilecek. Cenab-ı Hak bunu bize buyuruyor Estağfurullah. فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Evvela kötülüklerden arınmamızı, sonra ibadet ve taatin arınmak suretiyle arınarak haz ve lezzetini duymak. Adam bala acı derse ne olacak? Bala acı diyor.
Öyleyse bir hastalık var, tedavi edilmesi gerekir. Safra hastalığı var, bu tedavi edilecek. İmanın tadını aldığı için Ebu Zer radıyallahu anh kalktı Kabe-i Muazzama'da müşriklerin ortasında kelime-i şehadeti getirdi. Hazzını aldı çünkü. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Rahman suresi nazil olduğu zaman kim okuyacak buyurdular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Mesud radıyallahu anh ayağa kalktı. İclis ya Abdullah buyurdu. Otur. Çünkü boy itibariyle bilmiyorum ama çok zayıftı. Böyle mübarek ayakları, bacakları bir çirpi gibiydi. Bir hurma dalının üzerinde bulunurken sahabe-i kiram gayri ihtiyari gülmüştü. Efendimiz öyle alaylı bir tarzda değil, katiyen bu sahabe-i kiram bu. 19 helali terk ettik diyorlar. Öyle bir riayet eden kimseler ki vera hali var. Gayri ihtiyari. Buyurdular ki yarın bu ayaklar Uhud dağından daha ağır gelecek diye buyurdu. İmanın tad ve lezzetini almasaydı kalkar da müşriklerin ortasında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor Ebu Zer-i Gıfari ve o kadar ezalar görüyor ki Hazreti Abbas radıyallahu anh üzerine çullanıyor. Diyor ki iman ettiği için eza mı ediyorsunuz diye. Ve İbn Mesud Hazretleri de öyle artık tadını almış, lezzetini almış. Ne yapacağız? Bu tadını almak için evvela günahlardan sıyrılacağız. Küfür, şirk, nifak, büyük günah, küçük günah. Hele böyle bir cemaatte, böyle bir nezih insanlarda masiva, Allah'tan gayri düşünceler kalkacak. Çünkü çok müstesna bir yolun takipçisiyiz şu anda biz. Çok müstesna. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özel talim edilen ve talim ettiği bir ilim, bir yol. Bahar, bir gecede bahar nedir? Gecede bahar seher vaktidir. Efendim o zaman zahirde olduğu gibi batında, imanda baharımız yakindir. Artık imanın şuhud, yani tadını ve lezzetini alıyoruz biz. Kafasına silah dayanıyor. Öyle bir iman ki bir zalimin elinden suyu bile içmiyor.
O imanın tadını almasa bu tavrı ortaya kor muydu? İmanın tadını almış, lezzetini almış. Hazreti Bilal'leri anlatırız radıyallahu anh ama günümüzün Bilal'leri de elbette müstesna. İmanın baharı yakin, kesin inanç. Hazreti Ammar için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iman derilerine ve kemiklerine işlemiştir diye buyuruyor. Bu iman bizim kemiklerimize ve derimize, bütün hücrelerimize işleyecek. Hallacı Mansur'un bir menkıbe olarak anlatılır ama burada bir hakikat var, gerçek var. Kendisi kesildiği zaman akan kanlar enallah diye yazıyor. Enallah diye yazıyor. Bu ne demek? Bu tevhid demektir. Hazreti Mevlana buyuruyor ki, hani büyük bir iddia diyeceksiniz şimdi ben Allah'ım diyor. Hazreti Mevlana'mız Kaddesallahu sirre bu bir mahviyetin ifadesidir. Bir yokluğun ifadesidir. Kendini görmüyor, Mevla'yı görüyor diyor. Ömrümüzün baharı, gecemizin baharı, şu yavrularımızı yetiştirmenin baharı, insanlığa hizmet edip küfürden kurtarmanın baharı. Artık küfrü anlatırken ibadet ve taatte olan insanlara bile küfrü anlatmak lazım. Tabi ayrı konudur. Bahar Allah Teala'nın Esma-i İlahisinin bir tecellisidir. Biz bahar deyip gelip geçiyoruz ama bu şekliyle bitirelim. Bahar dediğimiz zaman vel ba'sı ba'del mevt, dirilişin de bir delilidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.